Canlar, merhabalar, ne yapıyorsunuz? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Şöyle bir aklımızdaki kişilerin ruh halini soralım istedim. Bakalım ne yapıyorlarmış, iyiler miymiş? Sizi düşünüyorlar mıymış efendim? Olası gelecekte bir adımları var mı? Zaten kartlarımız cevaplayacak değil mi bunları? Bu fal değil biliyorsunuz ki her zaman söylüyorum ben, enerji okuması. Canlar, bu arada yorumlarınız ve beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Çok tatlısınız gerçekten. Çok hoşuma gidiyor yorumlarınız. Bana enerji veriyorsunuz. Canlarım benim. Umarım her şey sizin için iki bin yirmi beşte bütün kolektifimin için güzel olsun. Bolluk bereketli olsun. Aşk dolu olsun umuyorum. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Kolektifin ve bütünün hayrına diyoruz. Aklımızdaki kişilerin ruh halini sormadan önce ne yapıyorum? üç tane konuşturma kartını ayırıyorum. Bir tane evrenden alıyorum. Bir adet meleklerimden alıyorum canlarıma. Kenara ayırıyorum. Bunları en son açıyoruz canlarım. Hadi bakalım tarotlarımızı da karalım. Bunlar da önemli değil mi? Asıl cevapları bunlar veriyor aslında, kilitleri biliyorsunuz. Hadi bakalım. Ey aklımızdaki tekerlek. <laughs> Kızanlar oluyordur belki bana böyle söylüyorum diye ama kızmayın ya, esprili böyle içimden geliyor bazen, onlara sinirlendiğimde de kürekle vuruyorum biliyorsunuz. Hadi bakalım. Olumluları alıyoruz, olumsuzları piu gönderiyoruz. Vay, aile kartını attı daha ilk kart. Merak, nedamet, adalet, güç, yıldızlar, ahenk. Çayınızı kahvenizi alın. Destekleyeceğiz tabii ki burayı. Neden? Çünkü her zaman biliyorsunuz tam cevaplar alamıyoruz. Oo, güneş kartı. Aa, aşıkları ters attı. Yani gündüz gözüyle de şu göbekli şeytanı gördüm. Sinirim tepeme çıktı bak. Canlarım, şimdi öncelikle beni uyan dinlesin. Neden? Şimdi bu grup canlar ihanete uğramış. Aldatılmış. Hatta bazılarınız boşanmış bile olabilirsiniz. Ee, ve e, aklındaki kişilere güvensiz olan grup, lütfen beni onlar dinlesin, olur mu canlar? Yani ayrılmış olabilirsiniz ihanet yüzünden. Ee, tek düzelikten dolayı ya da sizin için bir çaba göstermiyor diye de, ama bir ihanet söz konusu canlar, tamam mı? Şimdi diyor ki bu arkadaş, Ki bazılarınız aile de olabilir bu arada. Seni çok merak ediyorum. Geçmişte çok yoğun pişmanlıklarım ve üzüntüm var. Çünkü geçmişte sana yaptığım davranışlardan dolayı ben sana hiç adaletli davranmadım. Sana hep haksızlık yaptım. Halbuki sen benim güvenli limanımdın. Ben seninle mutluydum. Seninle mutluydum. Seninle ilgili çok güzel, güçlü niyetlerim vardı. Ama ben ne yaptım? Zenginlik ve para için. Aa, şimdi dur. Şimdi bunun ağzına kürekle vurmayayım da ne yapayım? Zenginlik ve para için, sıkıntıların üstesinden gelmek için seni aldattım diyor arkadaşlar. Ve bunu şeytani bir şekilde yaptım. Ya da biliyorsunuz bunun anlamını birçoğunuz artık ezberlediniz canlarım. Düz geldiği zaman neydi bu? Kartımız negatif enerjiler de olabilir. Belki de aile fertleri sizi negatif enerjilerle ayırmış da olabilir. Bakın olur mu? Hani ben hep neden diyorum uyanı alın? Bazen yazıyorlar abla bana uymadı, abla adım atmadı. Herkese uymaz gülüm bu. Enerji nereye yoğunsa ona uyar. Hadi bakalım. Bir yudum kahvemden alayım. Biraz sesim, boğazım acıyor arkadaşlar. Ve diyor ki ben para için seninle olan mutlu günlerimin sonunu getirdim ihanetle. Ve bunu şeytanlık yaptım sana ya da ailem bize şeytanlık yaptı. Bakın çok net attı burayı. <sighs> Ne diyeceksin başka? Çünkü ben parayla ilgili durumlarda mevkimi ve pozisyonumu kötüye kullandım. Kumar oynayanlar olabilir aralarında, bahis oynayanlar olabilir. Bakın paraları kaybetmiş olabilir burası. Hile ve manipülasyon. Tamam işte. Çok laf, az iş kartıdır bunun tersi. Kılıç Prensi'nin çok laf, az iş yapan insan olur ya hani böyle. Sözler verir size, tamam mı? Bu sözler öyle bir havada kalır. İlk sizi öyle bir inandırır ki bu arkadaş. Sonra dersiniz ki hani bu bunu yapacaktın, şunu yapacaktı bu. Öyle bir söyledi ki inandım. Ya da beni sevdiğini öyle bir söyledi ki inandım. Bana e, şunları bunları yapacağız dedi. Öyle bir söyledi ki inandım. Bakın bu şekilde inanmış olanlarınız var aralarınızda. Burası birazcık kolpacı maalesef. E, ve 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 ve. Şimdi bu para düzenimi düzenlemeye çalışıyorum. Yeni bir ticaret, yeni bir ittifak. Şimdi sen bu ittifakı kimle yaptın? Dur. Neden şimdi bu ittifakı kimle yaptın diyorum. Arkadaşlar bakın.
Şimdi burada para için güzel günlerinize, çünkü bak güneş kartını attı ama güneş kartını şimdi yanına ne attı? Aldatma, hile ve şeytanı attı. Yani güzel günleriniz niye gitmiş? Para ve zenginlik uğruna gitmiş. Şimdi bu arkadaş ne yapıyor? Bu arkadaş bakın, bu arkadaş şimdi hala derdi hile ve manipülasyonda. Hala bir hile ve manipülasyonda ve bu paraları kurtarmaya çalışıyor olabilir kaybettiği, çünkü ne demiştik burada? İradesiz de aynı zamanda. Kumar, bahis dedim ya. Duygu kartları ne der? Direnmek, kontrol, deneyim, ayrılık. Şimdi ben sana teslim olmak istiyorum ama ben ben merkezci biriyim. Evet doğru, sen bayağı ben merkezcisin. Sen direkt sensin yani. İlişkide bu arkadaş kendi yaşamış, oynamış. Bakın oynamış. Siz bunu deneyimlemişsiniz birkaç kere canlarım. Bazılarınız durumu ikinci barışmanızda, bakın ikinci dedim, ağzımdan öyle çıktı. Bilmiyorum artık. Deneyimlemiş olabilirsiniz bunu bir kere daha. Ama bir şans daha vermişsiniz bu arkadaşımıza. Düzeldi diye, ama bu arkadaşımız bunlara devam etmiş ve tekrar bir ayrılık yaşanmış. Şimdi diyor ki ben ona teslim olmak istiyorum diyor. Hoşt. <laughs> Hoşt oradan. Aa, sadık gideceğim artık, ihanet etmeyeceğim diyor. Ben hiç inanmadım. Siz inandınız mı arkadaşlar? Niyeyse bu açılımda bana böyle bir hani şey olur ya, yanlış anlamayın lütfen beni de. Ben biraz açık sözlüyüm biliyorsunuz. Hani kolpacılar olur ya böyle. Aa aşkım ben bunu yapmam mı ya, sen iste almam mı ya der gelir, beş alacağına bir alır, anlatabiliyor muyum? Hani ya da hani böyle bir ticaret yapan tipler vardır ya. Böyle bir liralık malı size yüz liralık gibi gösterir. Ya işte atıyorum şunun içindeki mum öyle bir kokuyor, öyle bir yanıyor ki bu yüz lira ediyor diyor ve buna inanıyorsunuz. <laughs> Yani bu arkadaşımız böyle bir arkadaş. Arkadaşlar kusura bakmayın, çıkanı anlatıyorum. Diyor ki ben diyor sana sadakatli davranacağım. Kendimi diyor salıverdim diyor bu ayrılıktan sonra diyor. Ben hiç iyi değilim diyor. Hayal kırıklığı yaşıyorum. Sen eskisi gibi değilsin. Niye? Aa iki tane attı. Kupa şövalyesi. Aa bakın ama bir tanesinde de kupa prensini ters attı. Şimdi diyor ki kupa şövalyesini düz attı, kupa prensini ters attı. Şimdi canlarım bakın, bazılarınız da ya bazılarınızın aklındaki kişilerde e, ne var biliyor musunuz? E, melankoli. Yani diyor ki acaba tamam benim ona duygularım eskisi gibi yoğun, romantik, biliyorsunuz kupalar nedir? Destemizin en romantik kralları, prensleri, şövalyeleridir değil mi? Ve e, Evet, çok romantik bakıyorum ona ve onu çok özledim. Ona duygularımla gitmek istiyorum ama o beni artık kabul eder mi? Ya da bu aşk karşılıksız mı? Şu an sizin onu hiçbir şey hissetmediğinizi düşünüyor arkadaşlar. Ve bu yüzden de e, zamanın da kötü olduğunu düşünüyor. Ya da size geç kalmış olanlar var çünkü kaçırılmış fırsatları temsil ediyor aynı zamanda bu. Size bazıları çok geç kalmış ve şu anda diyor ki bu arkadaş, adım atarsam bu beni kabul eder mi o? Ve ben diyor şu an bir melankolideyim, bir depresyondayım. E bunları yaparken neredeydi aklım, paracık emcüklerken paraları? He? Aldatma hile. Bakın bu aldatma hile bu arada ihanet bir tek e, kadın erkekle aldatma diye değil. Bakın onu da belirteyim canlarım. Şey olabilir burada. Parayla ilgili bir durumda da aldatılmış olabilir bazılarınız maalesef. Çünkü çok para kart attı buraya. Bir de dedim ya burası böyle bir kolpazane. Şöyle ağzına tekerleğin bir tane vuracaksın kürek ile. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Bak diyor ki ben diyor karşılıksız mıyım şu anda sana? Yani sen bana artık sanki bir şey hissetmiyorsun. Sen sanki artık gözünü açtın. Sanki artık benim iç yüzümü gördün. Ben seni kandıramıyorum artık diyor. Güzel. Sen benim arkadaşlarımı kandıramazsın. Değil mi arkadaşlar? Yani şurada duygularında bile mi ikilemde olur? Yani duygularında bile mi sahtekarlık olur ya? Ay bu ne ya? Sinir oldum bak sabah sabah. Hayır bir de e, o kadar olayı yapmış bu arkadaş. Utanmadan merak ediyor sizi. Ne yapıyor, ne ediyor acaba? İyi mi? Ah canım ya sen. Arkadaşlar burası adım atabilir ihtimali var. Yalnız şu anda bir korkusu var sizi kaybettiği için ve sizden, sizin ondan soğuduğunuzu düşündüğü için. Adım atma ihtimali çok yüksek çünkü kupa şövalyesini attı ama melankolisi de sürüyor. Bunu da belirteyim yani. Hani bir müddet bir zamanı olabilir bu adamın, canlarım benim. Hadi bakalım konuşturmak aynı aa, attı kendini şu ilk. Bekle beni, hayatımı düzene sokacağım. Peki e, bekle derken tekerlek ya zaman benim arkadaşım bırakacak mı sana acaba? Hadsiz. Bak sinirlendim. Bak bekle beni, hayatımı düzene sokacağım diyor. Zaten burada bir böyle bir para toplamaya çalışan, ticaret yapmaya çalışan bir e, tip vardı. Yeni bir iş, böyle yeni bir sektör, böyle bir nereden parayı koparsam hesabı. Şimdi diyor ki bekle beni diyor. O yüzden hani para mani paraları emcükledi ya bu arkadaş zamanında arkadaşlar. Şimdi o emcüklediği paraları geri kazanmaya çalışıyor. O yüzden bekle beni diyor olabilir. <laughs> Sinirlendim bak.
Bak sinirlendim. Aramak istiyorum ama korkuyorum. Ya bu kadar olur. Bakın gözünüzün önünde ayırdım ya. Ben ne dedim size? Korkuyor demedim mi? Sizin duygularınız bitti diye. Aha. Buyur bakın benim enerjimin nasıl tuttuğuna bakın kartlarla ya. Aramak istiyorum ama korkuyorum diyor. Peki üçüncü ne? Kimseye kolay kolay güvenemiyorum. La sana kim güvensin? Ay Allah'ım. Hadsiz. Kız bu nasıl hadsiz çıktı ya? Sana kim güvensin? Kolpacane. <laughs> Peki meleklerimiz ne diyor benim canlarıma? Yaşamın çemberi, yaşam döngüsü, süreklilik ve değişim. Canlar, değişim çanları kapınızda. Harika bir değişim bekliyor sizi. Hadi bakalım. Peki evren ne diyor? İçinizdeki çocukla bağlantı kurun ve yolculuğunuzda ilerlerken size ne söylediğine dikkat edin. Canlarım, içinize ve özünüze dönün lütfen. Çok iyi gelecek size, inanın bana. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Özel açılım için Instagram linkinden randevu ve bilgi alabilirsiniz canlar. Hoşça kalın.